Bileklerini kestiğini, diğer şahsın da
Bartın'da kıskançlık nedeniyle tartıştığı ileri sürülen iki sevgiliden biri bileklerini jiletle keserken diğeri ise birinci kattan atlayarak yaralandı.
101 Sokak, No 7 Bayraktarlar Apartmanı, Akbank'ın
Edinilen bilgiye göre orta mahallede bulunan iki katlı binanın birinci katında oturan ve sevgilisi olduğu ileri sürülen HO ile MA arasında kıskançlık nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine ise HO isimli genç kız bileklerini keserken MA ise birinci kattan atladı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Yaralı iki kişi ambulanslarla Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Kanka. Arkayı göremiyorum.